Ee, selamünaleyküm abi. Ee, atını seven kovboya bir tane bilet alabilir miyim?
Biletimiz kalmadı kardeşim. Çekilir misin?
Nasıl kalmadı ya? Ee, hanımefendi bilet kalmamış, duydunuz mu? Ee, bu da iki tane bilet istiyor. Ona verecek misiniz?
Buyurun hanımefendi, iki tane biletiniz. İyi seyirler.
Lan hani bilet yoktu? Nereye gitti bu? Aha vallahi film izlemeye gidiyor. Oğlum bak döverim seni. Müdürün nerede? Müdürünü çağır lan bana. Müdürünü çağır.
Vay babam hoş geldin. Hayırdır ya müdür demişsin. Ne oldu seni yanıma getirdiler beni?
Yok bir şey müdürüm. Öyle müdür nerede deyince senin yanına getirdiler. Yoksa bir şey yok vallahi. Arkadaşlar çaktırmayın, burada gidelim. Müdürüm kolay gelsin. E, tamam bilet olmayabilir. Kendinize çok çok iyi bakın. Oğlum ben de gidip kendi sinema salonumu açmazsam size de bir şey demiyorum. Hem de gidip var ya tam karşınıza açacağım. Sizi batıracağım. Kankalar siz de Babi sinema salonlarına destek vermek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aha da tam karşısına açıyorum işte. Hemen şuradan bilet sayıcımızı kuralım arkadaşlar. O, aha oho. Dört, dört tane elemanla beraber. Oğlum bu kadar kolay mıydı lan sinema salonu açmak? Şuradan paramızı alalım arkadaşlar. yüz altmış dokuz dolar oldu. Billboard ekranı diyor. Bu neymiş bu? Aha ekranda kurduk. Anam çok güzel oluyor arkadaşlar sinema salonumuz. Hepsini kuracağız. Oğlum ne ara geldiniz lan, müşteri gelmeye başladı. Arkadaşlar içeride daha sinema salonları yok. Bilet almayın. Vallahi bildiğin adamları kazıklıyoruz ya. Oğlum vermeysene, niye satıyorsunuz biletleri? Ses kontrol. Bir iki ses kontrol. Arkadaşlar sinema salonumuz daha hazır değil. Lütfen bilet almayın. Şu anda sizi dolandırıyorlar. Daha sinemamızın kapısı bile yok ya. Kapısı olmayan yere girmeye çalışıyor adamlar. Manyak mıdır nedirler? Şuraya çöp kutusu koyalım arkadaşlar. Çöplerimizi çöpe atıyoruz. Hemen şurada bir tane daha duvar yapayım. Oğlum çok güzel oluyor ya duvarlar falan. Poster diyor. Poster ne poster acaba arkadaşlar? Poster için paramız yetiyor mu? Sütun diyor. Ne abi? Ne o sütunlar çok güzel oldu. Tamam arkadaşlar hemen şurada posterimizi de alalım. Evet boş aldık. Boş poster. Oğlum içine bir şey koysaydınız lan bari benim resmimi koysaydınız. Şurada bir tane daha duvarımız var arkadaşlar. Onu da alalım hemen. Oğlum çok büyük bir duvar oldu. Çok güzel arkadaşlar. İyice bitmeye başladı sinemamız. Oğlum çok hızlı yapıyor ya şu anda var ya. Gerçi daha yüzde beşi bitmiş. İçini de yapacağız arkadaşlar. Posterlerimizi alalım. Yine boş poster. Aha dolu. Aa arkadaşlar filmler geldi. Bakalım ne varmış. Şimdi gösteriliyor diyor. Sandviç yiyen bir amca var burada. Tamam güzel, değişik bir filme benziyor. Tamam bunu da izleriz. Şuradaki film neymiş bakalım bir. Yeni realist diyor. Hmm, doğa filmi. Yeni realist diyor. Bu da saçma bir film. Bu ne? Tren. Acaba üç boyutlu mu? Eğer üç boyutluysa güzel olabilir arkadaşlar. Yoksa güzel değildir. Bakalım burada paramız var mı? Ah tentemizi de yaptık. Çok güzel. Şimdi gidelim paramızı toplayalım. Ağaç koyabiliyoruz mu? Oo ağaç da koyduk. Oğlum şu ağaçlar böyle çıkıyor. Çok hoşuma gidiyor ya birden. Keşke gerçek hayatta da böyle ağaçlar dikebilsek. Şuna bak şimdi. Hop çıktı. Hem de iki tane çıktı. Artık iç kısımları da yapalım arkadaşlar. Şurada ne varmış? Halı varmış. Bakayım bir halı. Nasıl bir halı? Siyah halı. Oğlum güzel değil ki lan bu. Arkadaşlar neyse siyah halımız oldu bir tane. Hemen şundan paramızı toplayalım. Oğlum çok güzel işliyor ya var ya. Şuraya duvar yapalım. Çok güzel. Oh oh duvarlarımız da neonlu falan oluyor ya. Bayıldım vallahi. Kapımızı da yapalım arkadaşlar. Kapı bakayım çalışıyor mu kapı? Hop giriyoruz içeri, açılmıyor. Olsun neyse çalışıyor herhalde <laughs> arkadaşlar. Ne çok duvar yaptım ya. Şuraya da yapayım arkadaşlar. Oh bu da oldu. Şu ne? İmzala diyor. Buraya bir şey koyacak herhalde. Aa taco. Arkadaşlar patates cipsi. Sinema izlerken en çok sevdiğim şey patates cipsi ve mısır arkadaşlar. Şurada tavan diyor. Ne tavanıymış? Allah. Tavana paramız yetmedi arkadaşlar. Tamam la tamam. Hemen şuradan paramızı toplayalım. Allah vallahi havada açıldı arkadaşlar. Tavanımızı yapalım. Oğlum çok güzel oldu. Arkadaşlar sinema salonumuz çok güzel oluyor. Oh, şuradan paraları da toplayalım. bir milyon üç yüz oldu arkadaşlar. Bir tane duvar diyor. Duvarımızı kuralım. Bu neymiş? Para, para merkezi mi?
<laughs> Arkadaşlar en sevdiğim şey para merkezi. Oğlum bu para merkezinde ben niye durmuyorum ya? Siz niye duruyorsunuz? Hemen şöyle içeri girelim arkadaşlar, para falan çalmasınlar. Arkadaşlar bak buranın paraları bana gelecek, tamam mı? Haberiniz olsun. Şuradan paramızı alalım arkadaşlar ve tabelamızı yaptıralım. Anam yaptım, vallahi yaptım. Çok güzel oldu herhalde. Bakalım bir tabelaya. Babi Oyunda'nın tiyatrosu. Tiyatro mu? Tiya- tiyatro değil oğlum. Sinema salonu olacaktı. Ulan tabelacı o kadar para verdim, yanlış yazmışsın ya. Bir işi de doğru yapın. Bir işi de doğru yapın. Her şeyin başına bizim olmamız gerekmiyor ki. Işıklar diyor arkadaşlar. Işıklarımızı koyalım. Oo çok renkli oldu. Posterler diyor. Posterlerimizi de koyalım arkadaşlar. Bugün diyor İstanbul günü mü? Anam. Lan benim imza günüm mü var? Arkadaşlar İstanbul. Aha, İstanbul günü. Ee, arkadaşlar imza törenimi herkesi beklerim. <laughs> Ne güzel olurdu değil mi? Aa, hayali bile güzel. Şurada masa ve sandalye diyor arkadaşlar. Bunları da koyalım. Oo, burada da yemek falan yiyecekler herhalde. Çok güzel. Çöp kutusu koyalım arkadaşlar. Yemeklerimizi yedikten sonra çöp kutusunu bunun içine atacağız. Burada duvar diyor. Tamam, duvarlarımızı da yapalım. Çok güzel. Şurada imzala diyor. Işıklarımızı çıkartalım. Paramız kalmadı. Ama çok hızlı bitiyor ya para. Sinemaya gelen yok mu? Birazcık gelseler de para biriktirsem arkadaşlar. Bak buraya da para merkezi kurduk. Allah, burada para merkezi oldu. İyi toplanacak burada herhalde. Tamam arkadaşlar. Şurada döşeme falan diyor. Onları da alalım. Ne oldu? Aa, yerler döşeme oldu arkadaşlar. Çok güzel. Burası gimbal makine. Aa, sakız makinesi. Hemen parayı alalım arkadaşlar. Sakız makinesi en sevdiğim şey. Bakayım. Ana çok güzel. <laughs> Arkadaşlar şuradan iki lira atayım. Ondan sonra sakızım gelsin. Bakalım neyli gelecek? Çilekli geldi. Arkadaşlar çilekli sakızım geldi. Olsun. Siz hangi sakızı seviyorsunuz? Yorumlara yazın, tamam mı? Oh yoruldum ya arkadaşlar. Şuraya birazcık oturayım da paramız biriksin. Bir saattir oturuyorum. Bakalım ne kadar paramız birikti. Oo, otuz dört bin dolar. Çok iyi. Sanırım şu anda zengin oldum arkadaşlar. Bu parayla var ya sinema salonu komple bitirebilirim. Şunu koyalım arkadaşlar. Tezgaha koyalım. Bitkiyi koyalım. Çok güzel gidiyor arkadaşlar. Her tarafta bir şeyler var. Bitki, poster. Poster ne poster acaba? Aa arkadaşlar ben bu filmi biliyorum ya. İki tane böyle fakir arkadaşım birbiriyle beraber olduğu. Yok la öyle bir film yoktu herhalde. <laughs> Şuradaki kapıyı da yapalım arkadaşlar. Dışarıyı yapıyoruz, kapıyı yapmıyoruz. Duvarı yapıyoruz, adamlar içeri giriyor ya. Hah tamam, kapılar doldu. Tiyatro adı diyor. Ha Babi oyunların tiyatro... Ya oğlum tabelacı manyak mısın sen ya? O kadar para veriyorum da hala tiyatrosu yazıyor. Sineması yazacaksın ya buraya. Benim tabelacıyı acilen değiştirmem lazım arkadaşlar. Işığımızı koyduk. Çok az bir paramız kaldı. Bu ne diyor? Yıldız işareti üç bin beş yüz dolar. Neymiş lan o? Bakayım bir. O bir tane yıldız koydu. Lan oğlum bir tane yıldız için üç bin beş yüz dolar verdim ya. Paramız bitti. Bitebilir ama burada toplamış arkadaşlar. yirmi beş bin dolar diyor. Gittikçe daha fazla gelmeye başladı. Süper. Artık biraz daha hızlı olmamız lazım. Şu anda yüzde yirmi dokuzunu bitirdik arkadaşlar. Tiyatro bir diyor. Oo çok güzel. La oğlum ben tiyatro salonu mu kuruyorum? Sinema salonu mu kuruyorum? Belli değil ya. Benim sinema salonu kurmam lazım. Burada sayaç diyor. Girecek kişilerin sayısı mı herhalde arkadaşlar? Bakayım. Allah. Bir şey yaptım lan buraya. Ne yaptım lan ben buraya? Arkadaşlar buradan giriş mi var? Yoksa yemek salonu mu? Herhalde yemek salonu. Posterimizi de koyduk. Bakalım posterde ne var? Posterde bir şey yok arkadaşlar. İmzala diyor. Yemek salonu mu? Yemek ve içecekler. Allah, daha çok para kazanacağım. Helal olsun. Hemen şuraya bir tane daha duvar yapalım arkadaşlar. Çok güzel. Kitaplık. Aa kitaplık diyor. Oğlum en sevdiğim şey kitaplar arkadaşlar. Ee, e, ama kitap Kitap yok la. Oğlum kitaplık yaptık, kitap yok. Arkadaşlar ben mi göremiyorum acaba? Lan boşta yere kitaplık yaptık ya buraya. Bana şu anda çok para lazım arkadaşlar. Bir saattir oynuyorum da hala yüzde otuz beşi bitti. Azıcık şuraya oturayım, birazcık param dolduktan sonra hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağız. Bakayım ne kadar paramız birikmiş. altmış üç bin dolar. Süper. Arkadaşlar hemen şuraları da yapayım. Vallahi para merkezi iyi çalışıyor hakikaten ha. Paramız varken şuraya duvarımızı koyalım arkadaşlar. Çok güzel. Poster de koyalım. Tezgahımızı da koyalım. Tezgah da değil de koltuk herhalde. <laughs> Arkadaşlar yine aynı film. Sütunlarımızı koyalım arkadaşlar. Oğlum sütun için o kadar para verilir mi ya? Tamam buraya da kuralım, yapacak bir şey yok. Kapımızı koyalım. Zaten benim bütün para duvar ve kapılara gitti arkadaşlar. Duvar kuruyorum, kapı kuruyorum. Duvar kuruyorum, kapı kuruyorum. Bu neymiş lan böyle, bak burada da duvar var. Allah bitti. Para bitti zaten yine ya. Tamam sütunları da kuralım. Sıkıntı değil arkadaşlar. Şuradan da karomuzu kuralım. Karo her kurduğum yerde içeride bir şeyler çıkıyor. Çıldıracağım ya. Poster diyor. Daha yüzde kırk ikisi bitti arkadaşlar. Duvar kuralım. Anam biz burayı nasıl bitireceğiz ya? Kapı. Kapıya para yok. Yine gideceğiz, para merkezinde oturacağız. Arkadaşlar bu sefer var ya en az iki saat oturacağım. iki saat içinde bakalım ne kadar paramız biriktirecek. Şöyle oturalım. Hatta buraya oturmuşken ben biraz uyuyayım arkadaşlar. Hadi iyi geceler. Hah, ne oldu lan? Oğlum bayağı uyumuşum ben. üç yüz kırk beş mi? Oğlum üç yüz kırk beş bin dolar. Aha, arkadaşlar biz bununla var ya komple bitiririz burayı. Haydi devam edelim. Oğlum bayağıdır uyumuşum ya. İyi para birikmiş ha. Şu neymiş? Limonata makinesi herhalde. Evet arkadaşlar bakalım waffle mı limonata mı? Bu ne lan? Herhalde limonata makinesi. Tamam arkadaşlar sıkıntı yok. Şuraya masa ve sandalye koyalım. Şuraya poster koyalım. Ne oldu lan? Oğlum poster koyunca bir şey dedi. Tamam paramız bitmesin. Tavan ışıkları, poster. Allah var ya üç yüz altmış bin dolarımız var arkadaşlar. Çok güzel, hızlı hızlı yapalım şuraların hepsini. Duvar bitmedi. Vallahi duvar bitmedi. Yapa yapa kaç tane duvar yaptım ya. Anam içeride kal. Aa, aa dışarı çıktım. Ana duvarın içinden geçebiliyormuşuz. Lan ben sabahtan beri niye kapıya doğru gidiyordum? Arkadaşlar duvarların içinden geçebiliyormuşuz. Bakayım bir. Vallahi geçtim. Lan sabahtan beri var ya işimi yapıp yapıp ta kapıya kadar gidiyordum ya. Bakalım buraya ne yapacağız arkadaşlar. Duvar diyor. Her tarafa duvar örüyoruz ya. Bu neymiş böyle, kaç tane duvar yaptım. Allah anam. Bura ne lan? Aa tuvalet. Evet arkadaşlar doğru, tuvalet olmasa bu adamlar nereye tuvaleti yapacak? <laughs> Tamam çok güzel. Hemen şuraya da bir tane ışık mışık koyalım. Çok güzel, el kurutucu diyor, çöp diyor. Müthiş oldu arkadaşlar. Var ya efsane bir tuvaletimiz oldu. Güzel, aynalarımız da güzel. Ben bir e, kusura bakmayın da bir e, ufaktan kamera oradan bir çekmez misin? Gider misin? Öbür tarafa doğru gider misin? Bak ama burada bir işimiz var. Lütfen öbür tarafa gider misin? Ha? Tamam. Oh, rahatladım be. Sabahtan beri burayla uğraşıyordum arkadaşlar. Şimdi gidip ellerimizi yıkayalım hemen. Şuradan oh ellerimizi de yıkayalım. İyice köpükleyelim. Çok güzel oldu. Ha arkadaşlar tuvaletimiz de güzel oldu. Hemen şuraya bir tane sütun koyalım. Şuraya da bir tane V C yazalım. Tamamdır. üç yüz elli bin dolarım daha bitti arkadaşlar ya. Paramız neden bu kadar hızlı bitiyor? Ben bu kadar parayı geri buradan çıkartabileceğim mi acaba? Bir de sabahtan beri yapıyoruz ama bir tane bile sinema salonu yapamadık ya. Bir tane ışıklı beyaz perdeli bir şey yapsak da içinde nasıl bir şey var onu görsek. Şuradan duvarımızı kuralım arkadaşlar. Tiyatro diyor. Şuradan orijinal tıkladığım zaman ne oluyor acaba? Aha bir şey oldu. Ne oldu lan? Aha vallahi arkadaşlar ilk sinema salonunun yerini kurduk herhalde. Aha hemen şuraları dolduralım. Hop şunu koyalım, duvarımızı koyalım, tavanımızı koyalım. Işıklar ışıklar çok güzel oldu arkadaşlar. Bakalım beyaz perdeyi yaptığımız zaman nasıl bir film olacak. Çok güzel. Burada koyduk arkadaşlar. Şuradaki duvarımızı da koyalım. Oğlum ne çok duvar koydum ya. Tamam buraya da koyalım arkadaşlar. Işıklar diyor. Hızlı hızlı onlar da dekorlar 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 da koyduk. Çok güzel. Bakalım paramız bitmeden burayı bitirebileceğiz mi? Duvarımızı da yaptık arkadaşlar. Şurada tavan diyor, ışık diyor, duvar ışıkları diyor. Oğlum bitsene yeter artık, çıkış tabelası. Exit tamam onu da kurduk.
Duvar diyor. Duvar diyor. Duvar, duvar, duvar. Oğlum bu ne lan? Her tarafta duvar var arkadaşlar. Oh be, sonunda bitirdim. Bak daha hala duvar diyor ya. <laughs> Arkadaşlar karşı taraftaki duvarı da yaptık herhalde. Işıklarımızı da koyalım. Çok güzel. Şurada da bir ışık varmış. Onu da koyalım. La paramız bitmedi bir bitirseydim ya. Şurası neymiş? Hadi lan. Duvar diyor arkadaşlar. Oğlum ne kadar çok duvar yaptım ben buraya ya. <laughs> Oğlum sinirim bozuldu ha. Her tarafa duvar yapıyoruz şu anda. Ha oturma yerleri. Ha bu kadar ya. Arkadaşlar sinema salonu bu kadar zor olmamalı. Koltuklarımızı koyalım. Altışar altışar. Oğlum V I P'miş lan burası da. Acaba filmde ne olacak çok merak ediyorum. Hemen gidelim arkadaşlar. Şuradaki tavanımızı da yapalım. Ekrana koyacağım şimdi. Işıklar diyor. Ekrana para kalmayacak. Vallahi ekrana para kalmayacak. Projektörü de koyacaktık. Ona para kalmadı arkadaşlar. Hemen gidip alıp gelelim. Ve bitirmeye çok yaklaştık arkadaşlar. Ekranımızı kuralım. Aha kuruldu. Vallahi ekran kuruldu. on dokuz diyor. Oğlum sinema başlayacak. Hemen projektörü de koyalım arkadaşlar. Şöyle karşıya geçelim. Projektörümüz de geldi. Allah'ım ne başlayacak çok merak ediyorum ya. Hadi lan vallahi ya, sabırsızlıkla bekliyorum. Sabahtan beri o kadar yaptık. <laughs> Onu ooo brick'i kırılmış diyor. E, eli kırılmış. Evet arkadaşlar. Oo e, eli kırılmış diyor. Bu ne lan? Oğlum bu nasıl film ya? Arkadaşlar gif koydum. Ya var ya biz yemin ediyorum şu anda dolandırıcılık yapıyoruz. Ya o kadar sinema salonu yaptım, bildiğin gif koyduk sadece. Belki de diğer salonlarda güzel filmler vardır. Oraları da kuralım hemen. Bu salondan çok umutluyum arkadaşlar. Oturma koltuklarımızı da koyalım şöyle hızlı hızlı. Oh vallahi hızlı hızlı koyduk. yirmi bin dolarımız kaldı. Bunun için tekrar gidip para alacağız. <laughs> Çok sinirliyim şu anda. Gidip gidip para alalım hemen. Geldim geldim parayı topladım arkadaşlar. Projeksiyonu koyalım. Ekranımızı koyalım. Allah film başlıyor mu? Evet başlıyor hemen. Şuraya geçelim inşallah bu güzel filmdir ya. sekiz saniyemiz var. yedi saniyemiz var. Hadi ya güzel bir film olsun da izleyelim arkadaşlar. Yoksa kendimi çok kötü hissedeceğim gerçekten. iki, bir ve başlıyor. Tamam siz. Oo bu güzelmiş bak. Abi bak hamburgerli film. O ne lan? yedi. Bir daha geldi. <laughs> Arkadaşlar ne yaptı? yedi. E, ne oluyor lan buna? Arkadaşlar bir daha geldi. Bu ne ya? Oğlum hamburger yeme yarışması bu. <laughs> Karnımı acıktırdı bunlar. Ulan ben olsam müşterilerin yerinde vallahi gelmem ya. Şuna bak hepsi kalmış burada. Ee, arkadaşlar size bir açıklama yapmam lazım. Kimse içeri girmiyor. Bak bilet de almıyorlar. Almazlar tabii. Hemen şuraya gideyim de açıklama yapayım.
Ahem, e, ses bir iki üç, e, ses deneme bir iki. E, arkadaşlar biliyorum verdiğiniz paranın hakkını alamıyorsunuz ama sinema salonumuz yeni olduğu için bu tarz şeyler olabilir. Ben de size mısır hediye olsun. E, kimse umursamıyor sanırım. E, en iyisi şöyle yapalım.
Arkadaşlar sanırım müşteriler beni dövecek. Siz en iyisi sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.